Aşkım, nikah memuru gel.
Oo Ömür. Oğlum açıklayabilirim lan.
Fazla şey yapma. İş hayatında tutunmaya çalışan genç bir adamın başından geçenleri anlatan film, ilk hafta sonunda 1238 kişi tarafından izleniyor.
Ömür ben bu arada.
Berrak bende.
Aşık oldum.
Ne aşkı be?
Ne diyorsun lan?
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Git paranı bul, evlen. Hiç kimse. Evet!
I worry about you. Out there in the middle of nowhere, all by yourself. The cartels are running everything through there. Drugs, people, guns.
I don't scare easy.
Koruyucu. Emekli bir Vietnam gazisinin yaşamına odaklanan ve başrolünde Liam Neeson'ın yer aldığı film, ilk hafta sonunda 3963 kişi tarafından tercih ediliyor.
I'm a soldier too. My orders are to take them back with me.
He just needs someone to give him a chance. Yeah.
Ya kızım açsana şu kamerayı ya, bir şey olmayacak diyorum sana.
Cühenna. Bir cadının ruhunun hapsedildiği söylenen köyde araştırmaya koyulan Arif Han ve Can'ın hikayesini ele alan film, ilk hafta sonunda 4015 kişiyi salonlara çekiyor.
Yumurtluyor Turuleka, 4 yumurta, 5 yumurta, 6 yumurta.
3, Turuleka.
Muhteşem. Konuşmayı da öğrenebilirsin.
Onu hemen büyük şehirdeki hastaneye götürüyoruz.
Turu ve sirk maceraları. Alışılanın dışında bir tavuk olduğu için dışlanan Turu'nun eski müzik öğretmeni Isabel'le olan maceralarını anlatan film, ilk hafta sonunda 7824 kişiyi salonlara çekerek listenin ikinci sırasına yerleşmeyi başarıyor.
Turu'nun Isabel'i bulması gerek.
Şimdi bu gösteriyi yola çıkarma zamanı.
Patron iyi misin?
Ben pes etmiyorum.
Unutulmaz bir gece olacak.
The sudden return of the population provided the necessary energy for the emergence to begin.
Eternals.
How long do we have?
7 days.
Tarih boyunca insanlığı koruyup gelişimine katkıları olan kadim ve olağanüstü güçlere sahip Eternal'ların hikayesine odaklanan filmin yönetmenliğini Chloe Zhao üstleniyor. Eternals ilk hafta sonunda 114.131 kişi tarafından izlenerek listenin ilk sırasına yerleşiyor.
Any of them.